Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şeker makinesi yaptım. Beyaz bir şey. İlk önce bir çalıştıralım. Bunu buraya koyuyoruz. Şekerim zaten geliyor. Sonra şöyle şuradan şunu ittirdim. <clears throat> Sonra bir tane daha attım. Bir tane daha şekerim oldu. İki şekerim de burada çıktı işte. Ee, sonra parayı almaya geçelim. Şuradaki deliğe sokuyoruz bu mavi parçayı. Paralarımız burada. Ve son olarak doldurmaya geçelim. Şu anahtarımızı alalım. Doldurmak için de şuradaki deliğe koyuyoruz iki şekeri de. Ve böyle bir şekilde yeniden çalışmaya hazır oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.